Biz şimdi alım satım olmuş, bu olmuş, bu olmuş değil. Burada hep hepimiz minibüsçüyüz. Biz şimdi ara, araçları değişecek mi, değişmeyecek mi başkanım? Kimse benim yanıma yanaşmasın. Benim yanıma kimse yanaşmasın. Oturun herkes oturduğu yerde. Ben bir şey yapmıyorum. Ben konuşuyorum. Ben derdimi anlatıyorum. Tamam, meclisten sonra konuşuruz diye bir şey yok. Araçlar değişecek mi değişmeyecek mi başkanım? Biz bunu bekliyoruz. Burada hepimiz minibüsçüyüz. Şimdi bak. Hayır, tamam oğlum. Dayısı az bir dakika, az bir dakika. Dayısı tamam bir dakika. Bir dakika. Beni, beni eli, be- bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Tamam oğlum. Dayı yeğenim tamam. Başkanım benim arabam ayın on dokuzuna bağlandı. Bir dakika. Bak ben borcumu ödemeden Bora, Bora beni bırak. Bak beni bırak ben bir şey. Lan Bora bak şimdi vururum sana bak ha. Oğlum dur. Ben nasıl bir siktir araba alacağım başkanım? Abi gel. Nasıl araba alacağım başkanım? Al dur al. Lan bırak. Al. Amına koyayım ben. Şşt, gel. Bırak. Al. Al. Al.